Camdan ne üretebiliriz videosu arkadaşlar. Bir tane düz cam gibi bir şeyi, şekilli camı ateşli bir şeyin içine sardı. Sonra onu çeviriyor. Sonra onu düzgün hale getiriyor. Kalıplı bir şeyin içinde döndürüyor da cam sıcak haldeyken. Yine bez gibi bir şeyle hem onu şekillendiriyor hem de başka birisi üflüyor. İçine hava üflüyor. Ateş tutuyor ki şekillendirmek için. Sonra pergel gibi bir şeyle onun ona şekil veriyor. Çeviriyor arkadaşlar. Sonra yine pergel gibi bir şeyle ona şekil veriyor. Yine başka cam gibi bir şeyi ona yapıştırıyor. Süs eşyası mı olacak bu? Sonra onu kesti. Yine ateşle, bu cam yapmak da çok zormuş. Ateşle onu kestiği yerin ağız kısmını açıyor. Hem de düzeltiyor. Ondan sonra kırıldı Allah. Allah'ım, o kadar uğraşlar boşa gitti.